Havaların soğumasıyla birlikte virüslere bağlı hastalıklar da artmaya başladı. Özellikle de çocuklarda grip vakaları hızla artıyor. Bu yıl en çok görülen virüs ise H üç N iki. Özellikle okullarda yakın temas hastalığın çocuklar arasında yayılmasını kolaylaştırıyor. Dolayısıyla hastanelerin acil servislerinde de yoğunluk hayli fazla. Peki bu süreç nasıl atlatılır? Daha önemlisi hastalıktan nasıl korunabiliriz? Bunun için uzman bir konuğumuz var. Kocaeli Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sıla Akan bizlerle birlikte. Sıla Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Merve Hanım, hoş bulduk.
Şimdi tabii soğuk havalarla birlikte hastaların, hastalıkların görülme sıklığı arttı dedik. E, neredeyse aslında çocuklarla birlikte hepimiz de bu süreci derinden ve uzun bir şekilde yaşamaya başladık. Sizin gözlemleriniz nedir vakalara ilişkin? Bir de tabii e, özellikle çocuklarda H üç N iki virüsü oldukça yaygın dedik. Okul çağındaki çocuklar arasında özellikle. Şimdi tabii bu virüs nedir? Belirtileri nasıl? E, nasıl korunabiliriz? Tedavi yöntemleri, bunların hepsi oldukça önemli. Çok sık yaşamaya başladık. Neler söylersiniz?
E, tabii şimdi SARS CoV ikiden sonra aslında influenza'da yani e, H üç N iki şu anda hakim. Bu ikisi de e, salgın yapmaya müsait olan virüsler. Ve e, H üç N iki de aslında bu dönemde, yani aşı biliyorsunuz her sene influenza için yeniden aşı üretiliyor. Yani hangi suş daha fazla gözüktüyse ona yönelik bir aşı yapılıyor. E, bunda bir değişiklik olduğu için bu H üç N ikide bu sene bir artış var. Yani Şubat'ta yapılan aşıdan daha sonrasında virüste bir takım değişiklikler oldu ve bu yayılmaya eğilimliydi. Yani Avustralya'da başladı ve bizim, e, kış mevsimi başladığında da bizim yarımkürede, e, bunda artış var. Hem çocuklarda hem erişkinde şu anda tam influenza mevsimi içindeyiz ve biraz daha eskiye göre ufak dediğimiz değişikliklere, e, geçirmiş durumda virüs. O yüzden de yayılmaya çok müsait. Ama gene de, e, eğer aşımızı muntazam olursak, yani şu an aslında aşıyı olmamış olan kişiler için aşısının olması çok önemli. Eğer şu anda aşılarını olursa gene de koruyabilir. E, influenza o yüzden aşırı bir yaygınlık içinde şu anda H üç N iki.
Evet. Hı hı. E, tabii e, korunmak için aşı vurgusunu yaptınız. Bu önemliydi. Şimdi tabii bir yandan da kış aylarındayız. Vücut direncimiz de ister istemez e, düşebiliyor ve hastalıklara biraz daha e, açık hale gelebiliyoruz. Şimdi tabii vücut direncimizi ve bağışıklığımızı artırmak için özellikle kış aylarında nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız? E, bu noktada neler söylersiniz? Belki hepimiz e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama doğru bildiğimiz yanlışları da yapıyor olabiliriz bu noktada.
Eee, şimdi çok fazla aslında ek bir takım, eee, işte vitaminler vesaire kullanılmaya çalışılıyor bu dönemde bağışıklığı korumak için. Aslında bunlar vücuda ek de bir yük getiriyor. Yani bütün bunları aslında, eee, korumak için yapabileceğimiz en büyük, eee, şey uyku düzenimizin muntazam olması. Uyku ba-, eee, bizim, eee, immünolojik sistemimizi en iyi etkileyen sistemlerden biri. Yani uykumuzu muntazam almamız. Çünkü biz virüsle mutlaka karşılaşacağız. Yani çocuklar da karşılaşacak, erişkinler de, çünkü toplu ve kapalı ortamlarda yaşıyoruz şu an için.
Tabii ki.
Kış mevsimindeyiz ve karşılaşacağız. Buna karşı, e, basit önlemleri, yani gene, e, aynı şekilde hasta olduğumuzda evde dinlenmeyi, e, el yıkama alışkanlığımız çok önemli. E, çünkü bunlar damlacık yoluyla bulaşıyor ve ortama düşüyor bu virüsler, e, ve havada da asılı kalabiliyor. Bütün bunları bu şekilde bulaşla karşılaşmamız mümkün. Yani bulunduğumuz ortamların havalanması, e, temizlik gibi aslında basit önlemler önleyici olabilir. E, ama influenzadan korkacak bir durumumuz yok. E, çünkü hem tedavisi var hem aşısı var.
Evet.
E, olduğumuz zaman da hemen doktora başvurup bunun gerekli olan, e, işlemleri yapmakta fayda var.
Şüphesiz ki e, aslında son zamanlarda e, biraz farklı yaşıyoruz. E, grip mi, başka bir hastalık mı? Bunun ayrımını yapamıyoruz. Neden? Çünkü uzun süren bir öksürük, e, bazı kişilerde boğaz ağrısı gibi belirtilerle başlayan bir sürece tanıklık ediyoruz. E, işte eklem ağrısı, ateş vesaire o alışık olduğumuz gripin dışında bir süreç yaşatıyor bize ve neredeyse çok uzun süren, belki birkaç haftayı geçen öksürükle mücadele etmek durumunda kalıyoruz. Şimdi tabii e, hastalığın şekli mi değişiyor? E, biz o alışık olduğumuz geleneksel gribi bu şekilde mi yaşayacağız artık? E, bu da tabii bizim e, biraz kafamızda soru işareti oluşturuyor. Acaba grip miyiz yoksa başka bir şey mi? Hastalığımız birine bulaşır mı? Yoksa biz alerjik bir semptomla yaşıyor olabilir miyiz sorusunu kendimize de soruyoruz.
Evet, çok, e, aslında güzel bir nokta. Çünkü şöyle, e, şimdi biz aslında erişkin yaşta, e, her kış mevsiminde iki ile beş arasında diyebileceğimiz bir sayıda gribal enfeksiyonlar geçiriyoruz.
Hı hı.
Ama yapılabilecek, yani bunu yapabilecek yüzlerce virüs var. E, bunların içinde biz hep influenza'yı ya da SARS-CoV iki döneminde pandemide işte covid on dokuz hastalığını konuşuyorduk ama onlar hakim olan virüslerdi. Onun dışında şu anda da gene influenza dışında da rinovirüs, respiratory syncytial virüs gibi, R S V gibi diğer virüsler de var. Çok fazla sayıda virüs var aslında.
Hı hı.
Ama, e, bulaş yolları aynı ve semptomları da eğer, e, başlangıcında ayırt etmemiz çok mümkün değil. Yani ateş oluyor, boğaz ağrısı oluyor, biraz, biraz daha böyle burun akıntısı vesaireyle kendilerini çok çok belli edenler birkaç tanesi. Yani mesela işte rinovirüste çok fazla burun akıntısı olur. Ya da SARS-CoV ikiyi çok, e, fazla ya-, eee, geçirdik ve bil-, ö-, öğrendik. Onun biraz daha fazla farklı bir semptomatolojisi var ve kendini belli ediyor, anlayabiliyoruz yani biraz daha.
Evet.
Ama onun dışındakilerde çok anlayamayız.
Hı hı.
Öksürük dediniz. Öksürük demek yani o artık alt solunum yolu dediğimiz hani zatürreye giden aşamaya geçmiş oluyor.
Evet.
O yüzden öksürük çok belirleyici, ateş çok belirleyici. Bunlar olduğu zaman mutlaka etkeni bulmak ve, e, ona göre bir yol izlememizde fayda var.
Yani aslında nezle mi, grip mi, koronavirüs mü derken ki şu anda koronavirüsü çok fazla konuşmasak da aslında hayatımızın bir noktasında hala devam ettiğini de biliyoruz. Şimdi tedavi açısından da farklılıklar olduğunu da vurguladınız aslında. Burada tabii hepimize büyük bir iş düşüyor.
Hı hı.
Ee, özellikle az önce vurguladığınız nokta çok önemliydi. Hepimiz toplu alanlardayız. Gerek iş yerleri, gerek okullar. E, kişisel olarak da dikkat etmemiz gereken bir husus olduğunu düşünüyorum. Peki bu noktada neler yapabiliriz? Tabii ki biz koronavirüs zamanında o hijyen kısmına özellikle vurgu yapmıştık ki diğer hastalıkları da aslında bundan ayırmamakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Ee, evet, koronavirüste şöyle bir özellik var. Ee, koronavirüs neden hayatımıza bu kadar, e, ka-, girdi ve ondan sonra o kadar uzun süre kaldı? Çünkü onun kuluçka dönemi dediğimiz bulaştırıcılık dönemi çok uzundu. Yani iki haftaydı.
Hı hı.
Bu diğer virüslerde influenza örneğinde başlayacak olursak mesela iki beş gün gibidir. Bu demektir ki bulaştırıcılığı daha kısa sürede bitmiş oluyor. Halbuki diğerlerinde yani koronavirüs bunların içinde çok ayrı bir yere oturdu. Bu şekilde de çok zaten, e, kalıcı oldu.
Evet.
E, ama şu anda da mesela, e, farklı olarak, e, gene influenzadan farklı olarak baktığımız zaman, e, koronavirüs mevsimsel bir gidiş göstermiyor. Mesela yazın Eylül-Ekim ayına kadar koronavirüslü bütün hastalar neredeyse yüzde seksen doksan, e, bu tür semptomatolojiyi gösterenler içinde. Ama şimdi o bitti ve tamamen influenza ve rinovirüs gibi bir dönem başladı. Yani bir virüs daha hakim bir hale geliyor.
Hı hı.
E, ama bütün bunların içinde influenza çok ayrı bir noktada çünkü onun çok spesifik bir tedavisi var. E, ve özellikle gebelerin vesaire hani ikinci, e, e, trimesterde falan, o üçüncü trimesterde bu dönemde olanların mutlaka tedavi olması gerekir.
Evet.
E, çünkü gebelikte ağır geçiyor.
Tabii.
E, yani o yüzden isminin konması da çok önemli.
Kesinlikle. Şimdi o zaman son olarak sizden e, birkaç uyarı e, alalım biz. E, nedir o? Çocuklar, e, altmış beş yaş üstü, yetişkinler ve tabii ki kronik hastalıkları. Az önce vurgu yaptınız ama buraya biraz parantez açmakta fayda var. Çünkü e, çocuklar dedik, altmış beş yaş üstü ve kronik hastalığı olanlar e, bağışıklık sisteminde tabii ki biraz daha zayıf olarak görülüyor. Burada dikkat edilmesi husus, e, gereken hususlar nelerdir? Uyarılarınız oldukça önemli olacak.
Eee, ben zaten her, eee, yani, eee, poliklinikte hasta gördüğüm zaman da, eee, altmış beş yaş üstü hastaların mutlaka aşılarının olup olmadığını bir kontrol ediyorum. Başka bir sebeple gelmiş olsalar bile. Aşı olmanın herhangi bir, eee, ek bir hastalığın olması o sırada, eee, bir enfeksiyonun bile olmasının, eee, aşı olmasına bir engel değil. Eee, aşı olmalarının mutlaka, yani zamanında aşı olmanın çok büyük önemi var. Eee, hani aşılar dediğim gibi virüs değişiyor, aşı etkisiz kalır gibi bir, eee, düşünceye hiç kapılmasınlar. Çünkü aşıyı her yıl muntazam olduğunuzda eninde sonunda bu değişikliği de yakalayabiliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden, eee, aşısız olan etkenlere karşı aşı olmaları, kronik hastalığı olanlar, kronik böbrek hastalığı olsun, kronik karaciğer hastalığı olsun, kronik akciğer hastalığı olsun, hangi sisteme ait bir kronik hastalığı varsa genç yaştaki kişilerin de mutlaka, e, aşılarının olması gerekir. E, sağlık personeli zaten bunun içinde zaten, e, katmıyorum. Onların mutlaka olması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi biz aslında kaçınılmaz bir şekilde bu etkenlerle gün içinde karşılaşıyoruz.
Tabii ki. Maalesef.
E, hastalandığımız zaman da yani bütün bunların hepsi aslında işte kas ağrıları, ateş vesaire gibi benzer bir şekilde başlıyor. Başladıktan sonraki dönemde de gidişatında, e, alt solunum yollarına inmeden müdahale etmekte fayda var.
Hı hı. Hiç şüphesiz ki. Çok teşekkür ediyorum Sıla Hanım, değerli katılımlarınız ve katkılarınız için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler.